Herkese merhaba. Tiroidim normal ama hala kabızım diyen çok kişi var. Peki neden? Tiroid hormonları normal olsa bile kabızlık, bağırsak hareketlerinin yavaşlaması, yetersiz su içme, az lif tüketme, hareketsiz yaşam, bazı ilaçlar, demir, antiasitler, antidepresanlar, bağırsak florasının bozulması gibi nedenlerle ortaya çıkabilir. Özellikle normotiroid yani tiroid hormonları normal olan bireylerde asıl sorun çoğu zaman kolonun yani kalın bağırsağın yavaş çalışması yani hipomotilitedir. Tiroid değildir. Bağırsak motor aktivitesi yavaş çalışıyor. Günde 1-2 litre su, sebze ve meyveler, tam tahıllar, günde 20 ila 30 dakika yürüyüş, probiyotik ve lif desteği, tuvalet rutini oluşturmak, bunlar bağırsak hızınızı ciddi şekilde arttırır. Tiroidiniz normalse ama kabızlık devam ediyorsa sorun tiroid değil bağırsak motilitesidir. Geçmeyen kabızlıkta gastroenterolojiye başvurmayı ihmal etmeyin.